Zeynep,
Sesini duymak ne güzel.
sana bir şey yaptı mı? Ne yapacağız böyle? Yapılacak olan belli. Hepsini geberteceğim.
Ben annemin evine gidiyorum. Senden gelen habere göre.
Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hemen detaylara göz atalım. Eğer Halil İbrahim'in Zeynep'i bir an önce kurtarmasını istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğeni sayımızla desteğinizi görelim. Yeni bölümde Halil İbrahim, İskender ve Kaan'ı ortadan kaldırmak için tüm planlarını devreye sokacak. Bu planlarını uygularken çok hızlı hareket etmek zorunda kalacak, çünkü Zeynep'e zarar gelmesinden büyük bir endişe duyuyor. Ancak bu süreç, Halil İbrahim ve ekibi için oldukça zorlu geçecek. Diğer yandan Kaan, Zeynep üzerindeki baskısını artırmaya devam edecek. Zeynep'in yaşadığı bu zorlu süreç, gerilimi daha da yükseltecek. Hudutsuz Sevda analiz videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.